Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Chapter 2 Remastered'de oynuyoruz arkadaşlar. Doğru okudum mu bilmiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bu oyunu Türk bir yapımcımız yapmış. Mobile üzerine gelmiş. Normal oynayalım. Darker mod olmasın. Evet. Gördüğünüz gibi oho. Bunun hepsini deneriz. Böyle şeyler var. Enemy, işte Grandpa, Granny, Slenderman. Slenderman olmasın. Slenderman oyunu bozuyor arkadaşlar. Ya da olsun olsun hadi. İkinci elde oynarız. Evet bakın şöyle görüş açılı şeyler geliyor. Bunların hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Biz ama başta normaline bir alalım. İşte bu ayarların hepsini deneriz sonradan. Bak mesela şunu deneriz. Yap. Şu anlık böyle arkadaşlar. İşte sisler ve ekstra mermiler varmış. Evet Granny'cim, where are you, where are you, where are you? Evet hepsini aldık şu an beyler. Şimdi oyunumuz açılıyor. Bakalım neler var. Bu arada ilk kez giriyorum. Hep beraber deneyelim ilk kez. Evet uyan artık yani. Ne uyanamadım. Evet. Sensitive biraz düşük. Şimdi biraz fazla. Bakın burada mermi yoktu. Mermiler gelmiş. Aa, buraya animasyon eklemiş. Yani Granny 3'te yerlerde sis vardı ya, artık bunda da var. Dede bismillah dede. Kaçalım. Ben Darker modu açmadım diye hatırlıyorum. Ne oluyor? Yani böyle gelinir mi? Biriniz oradan çıkıyorsunuz, biriniz buradan çıkıyorsunuz. Böyle ayıp değil mi? Ah arkadaşlar, ah. Ben ne diyeyim ki bunlara? Evet o zaman etrafa bakmaya direkt koşacağız. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar böyle bunlar sürekli bize karışıyor.
Gelin lan. Gelin, ikiniz de gelin. Evet, biri gitti.
Wine to me and never see. Oh Diana, can you see? Ooh, eh, ah.
Oraya nasıl gitti ya? Neyse, dedeyle artık oynayacağız. Dedem, lütfen bize karışma. O ne lan? Arkadaşlar o ne? Evet, son anda eğilebildiğim aklıma geldi, yoksa meftaydık. Arkadaşlar tornavida. O ne lan? Bu ne? Aa bak, burada tornavida ile açtı. Buradan bir şey çıkacak. Evet, burada lazım olmayan bir şey var. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bu arada kanala like atıp abone olun. Böyle Granny modlarının devamında istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Special key. Biz onu ne oluyor lan? Arkadaşlar valla bir şeyler oluyor ama ben anlamadım. Şurayı bir açalım. Evet, karışmayın bana. Nine geliyor, nine nine. Ninem gider misin? Git. Karşıdan shotgun alıp bunların ikisini bulup çocuğu öldüreceğiz ve oradaki parça alacağız. Nasıl fikir? Fikir iyi, fikir güzel. Tornavida alacağım ya bir de. Dede sen niye buraya geliyorsun?
Yemin ediyorum. Senin orada ne işin var? Kundakçı nere? Yürü git. Bak bir de yamuk yumuk gidiyor. Vallahi döveceğim seni. Tez defol git. Allah bismillah. Tek attı lan. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz ki. Daha çıktığı gibi öldüm. Ya havle. Ama hile yapıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz ya. Yeni bir şeyler peki gelmiş mi oyuna? Bir tek şey mi yani? Ama şu tornavida olayını merak etmedim değil. Yine piyano çalıyor. Ama Darker modda olduğumuz için ihtimal göremeyeceğiz. Bu sis bu arada çok iyi olmuş. Yani bura pek kaliteli olmamış ama şuralar falan güzel olmuş. Evet. Gel de seni burada bir. Evet, dede de oradaydı sanırsam. İkini de buraya beklemiyoruz.
I'm hungry.
Evet nine. Öyle kalırsın. Evet, oradan sekiyor anladık. Kadın şeyde bekle sanki. <clears throat> Arkadaşlar şu an hiçbir şey yapamadık.
Bunu takacaktık. Bu ne lan? Oha, remote kontrol mü gelmiş? Bu ne lan? Bu ne? Allah Allah, bir şeyler gelmiş. Şuraya bir girek. Yemin ederim buradan çıkmadı ya. İnelim aşağı, şunu takak. Evet, açıldı. Buradaymış ama.
Want to play hide and seek?
Ne işin var orada? Ne yani? <laughs> Evet, dayı 5 son. Son arkadaşlar. Sanırım o tornavida falan hiç öğrenemeyeceğiz. Ama bakacağım. Yapmaya çalışacağım. Çalışacağız.
Do you want to play hide and seek?
Ne diyeyim ki ben olaya? Hayır, bana yapma. Çarpacaklar. Böyle yani, bunlar doğru arkadaşlar. Bir de gülüyor yemin ederim. Nerede yukarıdan elektriği vardı. Buradan halletti. Evet beyler, oyunumuz böyleydi. Bitirdik oyunu. Bitirdik ne bitirdik. Bak Darker'i açık unutmuşuz, görüyor musunuz?
Do you want to play hide and seek?
Oyunu Aynen. Oyunu bitiremedik ama bir sonraki el bitireceğiz arkadaşlar. Yeni bir şeyler gelmişti. Tornavida, mornavida, remote kontrol yerleri. Oradan hepsine bakacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.